Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün PvP 2.0 güncellemesini inceleyeceğiz beraber. Doğrusu bu güncelleme çıkalı bayağı bir zaman oldu. Ama videosunu biraz geç attım. Bildiğiniz üzere yoğundum falan. Ama yine de inceleyelim dedim. <clears throat> Gördüğünüz üzere bu alan bayağı bir değişmiş. Zaten PvP komple değiştirdiler. Yeni alanlar eklediler, yeni dövüş şeyleri eklediler. Mekanikleri eklediler. Onun dışında PvP shop falan değişti diye biliyorum. Bakalım şöyle bir yeni itemler falan geldi herhalde. Ha bak mesela buradan Chienta falan alabiliyorsun gördüğünüz üzere. PvP Chienta alabiliyorsun. Biletle falan. Aynı şekilde Ranked geldi. Bakalım şuradan değişen itemler var mı? Ya genel olarak güncelleme böyle zaten. Alan da komple değiştirdiler. Bir Ranked girelim bakalım şöyle de nereden gireceğiz hiçbir bilgim yok. Tabi Ranked girmeden önce takım dizmek lazım. Ben şöyle bir takım dizeyim. PvP ile pek aram yoktur arkadaşlar bu arada. Hatta Discord'a girerseniz görürsünüz yani. Discord'daki kişilerin %90'ı benden daha iyi biliyordur PvP falan. Evet, şöyle bir takım kurdum. Şöyle bir Ranked'a girelim. İlk defa görüyorum bu arada bu ekranı. İlk önce şöyle bir statlar mı onlara bir bakalım. Ha, badge falan alıyormuşuz. Güzel. Ödüller de fena değil gibi duruyor. Güzel. Şimdilik güzel duruyor. Galiba ödülleri bu sezon sonunda alıyoruz. Yani bu 42 günlük süre bittiğinde alıyoruz. Çok da emin değilim gerçi. Hiç bakmadım dediğim gibi şeye, güncellemeye falan. Aa, MMR falan da var. İyiymiş. Ranked bir el girelim bakalım. Neye benziyor? Evet, daha demin bir el oynadım arkadaşlar ama çok sağlam ezdi adam. Galiba ya oyunu iyi biliyordu ya da ben bayağı kötüyüm. O sebeple bayağı iyi oynadı. Ondan dolayı ben de o eli koymadım. İzliyorsanız bari keyifli bir şey izleyin yani, burada yenildiğimiz değil de kıyasaya bir maç izleyin diye onu koymadım. Mutagon geldi, biraz şanssız oldu. İlk tercihten golem koyduyduk. Şöyle yapacağım. Obsidian Dragon'u çıkaracağım. Evet arkadaşlar, Ranked'da iki el oynadım. İki el de birbirinden berbattı açıkçası. Yani çok garip oyunlardı. Birinde ben ezildim, birinde rakip ezildi. Şöyle güzel bir kıyasıya maç oynasam onu göstereceğim de. Yok yani, harbiden eşleştirmeler falan bayağı kötü denk geliyor. Yani ya çok güçlü denk geliyor ya çok güçsüz denk geliyor. Oynadım iki elde bunu gördüm. Her neyse, umarım bu maç biraz daha zevkli olur. Biraz daha kıyasıya olur ki izlemesi daha çok zevkli olsun. Daha zevkli olsun. Aa bak, burada şeyler varmış. Statlar mutatlar gözüküyor. Bakalım buldum maç. Evet, yarım saatte maça katılabildi ve o görüyorum ki karşı taraf baya şey güçlü pikler almış. Ranged var, Ranged olmayan var. Zart zurt bir sürü bir şey var. Önce bu şeyi çekeceğim, Gargolem'i çekeceğim. Sonra eğer melee gelirse Ops Dragon'a çeviririz. Aslında ön tarafa Charwings koymam daha iyi olur. Çünkü eğer melee falan gelirse, daha doğrusu Ranged gelirse Charwings'le devam ederiz. O daha iyi olur.
Aslında bir tane daha Ranged tank koyabilirdik ya. Ranged yarı tank güzel olurdu. Obsidragon falan çok iş yapıyor şeylere karşı da. Hayda, yağmur yağıyor. Su hamleleri daha çok mu vuracak? Galiba öyleydi. Peki şimdi biz bunun iki saldırısına dayanabilir miyiz? Soru bu. Bence tek saldırısına bile dayanamayız. Çünkü bu Charionix'in build'i doğru değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle saçma sapan bir build'i var. Kim tarafından yapıldı? Benim tarafımdan yapıldı. Hangi akılla yaptım sormayın. Neyse. No Blast atalım. Belki vururuz mururuz, bir şeyler olur. Zip zap yaptı galiba. Yer mi değiştiriyordu bu hamle? Aynen. No Blast attık. Galiba ışığı mışığı emen bir şey çekecek. Dokumori çekti. Dokumori çekiyor. Işığı emiyor muydu ya? Yo. Allah Allah. Bir tur daha vurdum bakalım. Speed'imi düşürdü. İyi yaptı onu zaten. <laughs> Charionix'in speed'i çok düşüktü de. Ha, bu maçta şey olmasın ya. Bu maçta rezil maç olmasın lütfen. Biraz çekişmeli olsun da insanlar güzel bir maç izlesin. Tahta falan çekiyor adam. Eyvah. Akıllıca bir hamle yaptı evet. Işık geçirmiyor değil mi bu arkadaş? Tüt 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 tüt. Buna ne yapabiliriz? Obsidragon çekelim bari. Timber Thrash attı bakalım. Evet. Güzel, defansımız arttı. Muhtemelen tahta bu değiştirecek. O sebeple şöyle bir draj basarsak işimize gelir diye düşünüyorum. Tahta barter kullandı. Ne olduğunu bilmiyorum. Opsiyle itemleri mi değiştirdik? Güzel. Opsiyle diyorum pardon. Tahtapla itemleri değiştirdik herhalde. Bir el daha draj basacağım. Drajdan devam. Bu arkadaş vurana kadar bana. Poison moison attı. Güzel. İyi hamleler bunlar. Şimdi ben bunu düşürürsem acaba eşyamı geri alacağım mı? Body Crash atalım bakalım. Delirix çıkardı. Body Crash vurabiliyor mu ki buna? Vuramıyor herhalde. Fighter'ın vurduğu zaten 3 tane Loomian var arkadaş. Ana tek attık la, iyi bari. Delirix'in build'inde şey kullanılmıyor mu ya? Clutch Plush falan ondan kullanılmıyor mu? Garip. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Olabilir. Galiba bot falan da veriliyordu ona.
Ama ben tek yemesin diye onu veriyorlar diye biliyorum. Leviatros çıkardı. Bunun galiba defansı var mıydı ya? Defansı yoktu herhalde. Body Crash atalım. Test edelim. <laughs> Defansı var mı yok mu diye. Baksana maça. Ha bu ne biçim maç harbiden. Şey çekiyorum, opsi çekiyorum, adam tüm milli atakları diziyor. Şey gibi, satılmış maç gibi arkadaş. Evet, Body Crash vurdum bir tur daha bakalım. Dokumori çıkardı. Body Crash'e karşı biraz daha dayanıklı bu arkadaş. Spine Break attı. Sıkıntı yok, ben zaten zehirliyim de. Biraz fazla hasar almaya başladık. Canavarı biraz uyutalım. Buff'lar gidiyordu galiba uyutunca da sıkıntı yok. Uyandığım zaman tekrar kazanırız. Karşıdaki adam melee atak. Ranged bile çekse sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Dayanır yani. Benim opsim dayanır. Yap baba yap. Ne yapıyorsan yap. Benim çar uyuya dursun. Buff'lar gitmedi lan, Allah Allah. Buff'lar gitmiyor muydu uyuyunca? Ben öyle hatırlıyorum. Uyuyunca gidiyor diye. Drajdan falan aldığın speed gidiyor diye hatırlıyorum da gitmiyormuş demek ki. Adama melee atak vurdu. Neden melee atağım yükselmedi? Garip. Pardon, melee defansım yükselmedi. Leviatros bir şey yapamaz ya bu saatten sonra. Adamın elinde kalanlar kötü. Ranged atak kaldım bilmiyorum da. Evet, tahmin edebileceğiniz üzere bu maç da çok kötü bir maçtı arkadaşlar. Size daha iyi maç izletmek isterdim ama bu attığım 3. maç, 3 maçta birbirinden kötüydü yani. Gelen rakipler harbiden eşit rakipler değildi. O sebeple yapacak bir şey yok. Bari bu en azından 3. maçı izleteyim çünkü maç biraz daha kıyasıya gibi bir şeydi yani. Aslında çok kıyasıyalık bir şey yok yani. Rakip bayağı kötü oynadı. Bir de eldeki Luminlar biraz kötüydü yani. Genel olarak şeydi. Hem ranged eksikliği var hem de tank eksikliği var maalesef. O sebepten adam çok bir şey yapamadı. Yapacak bir şey yok. Bir maç daha atalım. Ondan sonra PvP'deki değişiklikler üzerine konuşuruz. Nasıl olmuş, iyi mi olmuş diye. Hatta maça girerken konuşalım onları. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Çoğu şey güzel. Şu etraf tasarımı falan güzel olmuş. Ama map'ler biraz daha iyi olabilirdi ya. Map'ler biraz daha değişebilirdi. Elbette Kolezyumun değişmesi güzel olmuş. Farklı farklı maplerde vs atmak güzel olmuş. Rank sistemi de gayet güzel olmuş da. Onun dışında bilemiyorum ya. Daha iyi olabilirdi ya. Yani map'ler. Map'lerde benim biraz daha beklentim vardı.
Şimdi karşıya bakalım. Ne var ne yok. Valla karşıda karma vurucu çok. Erup'la şu arkadaş karma vuruyordu galiba. Range çok. Mil de var. Her şey var lan karşının. Peki. Charyonx'i çekeceğim. Bakalım bir sıkıntı çıkaracak mı bize? Sanmıyorum sıkıntı çıkaracağını da. Şöyle yapalım. Bu takım iyi gibi ya. Fena değil. Dokumori çekti. Kötü bir eşleşme ama Frostbeam lafı çözeriz gibi. Biraz kanlı bir eşleşme. Earthquake vurdu. Dokumori benden daha hızlıymış. Aa, benim mil defans olmam işe yaradı lan. Za. <laughs> Bir el daha Frostbeam vuracağım da galiba değiştirecek. Bakalım değiştirecek mi? Değiştirmez diye ümit ederek. Ha, değiştirdi. Çok belli değiştireceği ya. Aptalca bir hamleydi. Frostbeam attı. Attım daha doğrusu. Evet, not very effective. Ben canlının da olmadığına şükrettim. Keşke No Blast falan ataydık ya. Enayilik oldu biraz. Bu Ranged vuracak. Ama sıkıntı yok. Luster Loot atacağım. Böyle bir delilik yapıp. Tek atacağını düşünmüyorum. Aa, Frostbeam attı lan. Bir an öleceğim diye korktum. Luster Loot attım bakalım. İyi güzel can doldurduk biraz. Şimdi Luster Loot atmayacağım. No Blast atacağım ama No Blast'ı counterlayan bir şey var mıydı adamda hatırlamıyorum. Galiba tahtap var mıydı? Yoktu yoktu, tahtap yoktu. No Blast atacağım. Slumber uykuya yattı. Sıkıntı yok hocam. Sen uyuya dur bakalım. No Blast attım şöyle. Tek attık lan. Enayilik oldu biraz. Ben uyuyacağını tahmin etmedim. Uyuyacağını bilsem şey yapardım. Magnify falan basardım. Şimdi galiba karşıdan da bir Charyonx hamlesi gelecek. Ona karşılık şey yapabiliriz. Nasıl desem. Frostbeam falan atabiliriz. Yo, Eruption geldi. Ne vursak Eruption'a? No Blast vuralım. Aa, şey yaptı lan. Soul Burst bastı. Güzel. Arenada heyecan dorukta arkadaşlar. Soul Burst basıldı. İzliyoruz. Bunun Soul Burst formu şey miydi acaba? Ranger Tank mıydı ki? Değildi herhalde ya. Her şeyi test ederek öğreniyoruz maalesef. Not very effective.
Ama alevlerle kaplandı bizim sağ. O biraz sıkıntı. Charionix'in enerjisi bitti. Değiştirmek de istemiyorum. Bir el res çekelim. Ölecekse de yapacak bir şey yok yani. Alevlerden dolayı sıkıntı çekecek büyük ihtimal. Ama adam Meteor çekti. Meteor'la tek atabilir mi? Atabilir eğer elinde güzel bir şey saldırısı varsa, atağı varsa atabilir. Fakat ben de o sıra Obsidragon'la değiştireceğim. Bakalım. Aynen, Physical Slap attı. Yok be. Ne vurdu? Defansım artmadı. Niye acaba? Neyse. Slap'tan tek yer miyiz? Büyük ihtimal yeriz. Yani yarı canımızı aldı daha önceden. Earthquake attık. Alevler en son vuracak. Alevler vurmadı lan. Garip. Bir Slumber attım. Tek yemeyiz herhalde şeyden. Yer miyiz acaba? 40 falan vuruyor herhalde. Ha yo, ben daha hızlıymışım. Nasıl oldu bilmiyorum. Ben daha hızlıymışım. Slumber'da bana çok vurabileceğini zannetmiyorum da. Şöyle res çekmeye devam edelim. Eruption çekti. Eruption sıkıntı yaratır mı bilmiyorum. Muhtemelen yaratır. Ama galiba alevleri şey yapmak için çekti o. Öyle bir şey var mı bilmiyorum da. Fire Breath vurdu mu bize? Kritik vurmasına rağmen bu kadar vurdu. Çünkü şu an uykudayız. Hadi oğlum Opsi. Earthquake atar. Earthquake geliyor. İyi bari, çok vuramadı. Şimdi benim oğlan vuracak. Earthquake. Yani bu maç biraz daha kıyasıyaydı da yani. Çok kötüydü yine. Nasıl desem bilmiyorum. Bilmiyorum rakibin oynayışından mı yoksa Luminlarından mı? Kötü bir eşleşmeydi yine. Boxaman attı lan, bu ne? Bu acaba şey mi? Yeteneği falan mı yoksa eşyasından dolayı mı attı öyle bir şey? Bilemeyeceğim. Peki ne çeksek bunun karşısında rahat ederiz? Hiçbir şey.
O yüzden Earthquake atalım. Yapacak bir şey yok. Ama Pulse var adamda. Adam build'leri tam değil ya. Şimdi hazır adamdan hızlıysak, hızlıyken bir Slumber falan atabiliriz ama Magnify varsa sıkıntı yaşarız. Ki büyük ihtimal vardır. Perfect olduğunu kabul ederek oynayacağım. O sebeple Earthquake atıp biraz canını azaltmak daha makul. Bundan sonra Charyonx'i çekeceğim. Daha doğrusu Charyonx yerine şey çeksek daha iyi ya. Golem çeksek, teklesek daha rahat olur bizim için. Golem çektik. Şöyle bakalım. Slapdown atabiliriz de Slapdown bilmiyorum. Daha demin beni hayal kırıklığına uğrattı. Daha deminki bir elde Slapdown'la bir vurdum. Adamda şey de vardı, item de vardı. Daha az vurdu nedense. Bayağı az vurdu. Çok tanktı herhalde. Rakip bilmiyorum. Lumina mi kullanıyordu da. O kadar tank olduğumu bilmiyordum ben Lumina'nın. %25'ini anca götürdü yani canının. İtem olmasına rağmen falan. Garip. Buna da Slapdown atalım. İyi bari, temiz. Güzel bir eldi. Aslında kötü bir eldi yani. Rakip bayağı şey geldi. Nasıl desem. Dengesiz bir rakip geldi. Adam piklerini bayağı bir counter'dık. Neyse yine de GG. Bir el daha atmak istemiyorum. Bu kadar yeter. Şöyle tamam diyelim. Öncelikle Ranked'da yükselmeyi kolay yapmışlar. Bu güzel. Ama ne kadar puan kaybediyoruz kaybettiğimizde onu bilmiyorum. Onun dışında oyun gayet güzel gözüktü gözüme yani. PvP'si gayet güzel. Kolezyum falan değişmesi de gayet güzel olmuş. Zaten en beğendiğim şey bu yeni gelen güncellemeyle Kolezyum oldu. Kolezyumdaki şeyler falan bayağı değişmiş. Battle ortamı da daha güzel olmuş. Çevre tasarımı falan güzel olmuş. Dövüştüğümüz yerin değişmesi de güzel olmuş. Ama keşke efektler falan ekleselerdi onlara. Ben efektler falan gelecek diye düşünüyordum. Hatta yayınlanmış bir videoda da galiba efektler falan vardı. O yüzden böyle bir beklentiye girdim. Keşke efektler falan olsaydı da öyle bir de görseydik. Belki vardır böyle efektli dövüş falan da ben göremedim. Umarım ileride gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.